Sevgili dostlar, selamlar. on iki Ay Bahçelievler ekranlarından selamlar diliyoruz. Eşref Eker'le Ayaküstü Sohbetler programının bugünkü konuğu Doktor Hakan Bahadır, Belediye Başkanımız. yirmi dört Temmuz Gazeteciler Günümüzle ilgili kısa bir mesajı olacak. Sevgili Başkanım, gazetecilerle ilgili küçük bir mesajınızı alabilir miyim?
Evet. Ben e, Eşref abinin, Bayram Bey'in nezdinde e, sizin gazetenizin, e, sizin haber kanalınızın e, nezdinde tüm gazeteci arkadaşlarımın, e, basında çalışan tüm arkadaşlarım, tüm emekçilerin hepsinin e, yirmi dört Temmuz Gazeteciler Günü kutluyorum. Zor bir meslek. Biz tabii dışarıdayız. Onlar da bizleri, büyüklerimizi, e, siyasi büyükleri takip ediyor. Bunun haricinde vatandaşımız takip ediyor. Vatandaşımıza doğru haberi bir an önce aktarmak için uğraşıyorlar ki bu da çok güzel bir şey. E, işin açıkçası e, insanların adalet duygusunu e, geliştirmesi açısından, özgürlük duygusunu geliştirmesi açısından gerçekten önemli bir denetim yapmış oluyor. Aslında bir e, sosyal devlet politikası. E, bu zor görevlerinde ben başarılar diliyorum. Nice yirmi dört Temmuz diyorum. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanım.